Ben tabii kupa maçında oradaydım. Ee, ya benim bir kere gördüğüm çıplak gözle mesela Batshuayi olmak üzere ısınmaya çıktıklarında Beşiktaş'ın bir kere ne kadar iyi oynasa etse ben yani bir futbol adamı olarak hele Batshuayi'nin ısınmasını gördükten sonra çok laubali bir oyuncu. Maç önü ısınması bir saat önce falan çıktılar işte yarım saat neyse. Takım e, yani Beşiktaş takımın e, saha içindeki oyunu da zaten kupa maçında da bu maçta neye artık evrilmeye başladı biliyor musun? Ghezzal tandanslı bir oyun oynuyor Beşiktaş.
Evet öyle.
Bütün opsiyonlarda bütün rakip yer alanda o üst bölgede Ghezzal'ın liderliğini kabul etmiş bir oyun oynuyor Beşiktaş.
Geçen seneki görüntüye döndü.
Şimdi bir de Beşiktaş'ta şu var. Mesela kupa maçının yansıması ne olmuş? Montero iki tane golde hatası var.
Kemendi yemiş.
Onu oynatmamış. Necip orta sahada başladı. Onun yerine Can'la başlamış. Santrafor'da işte Batshuayi de kesmiş kaçırdığı gollerden sonra. Böyle bir daha çok takımın omurgasından üç tane değişiklik net e, yaparak oyuna başladı Beşiktaş. Şimdi Beşiktaş takım bugün oyunu özellikle on yedi ile yirmi arası üç tane net gol kaçırdı zaten. Orada istese maçı da koparabilirdi. Ben Başakşehir'i bir kere yani Başakşehir de çok bireysel oyuncularla oynayan, Başakşehir topa sahip olarak oynuyor ama ne oynadığını da anlayamadım. Bugün baya baya kötü, baya kötü oynadılar.
Biraz düşüş var değil mi Başakşehir'de?
O bireysel hataları da şimdi birebir de stoper olarak Serdar yaptı. Birebir de pozisyon alamadı Serdar. Sonra onu e, görüntü geldiğinde konuşuruz. Oradan yararlandı. Yani savunma hatalarından, merkezinden özellikle yapılan hatalardan Rosier'in işte offside'ı bozması vesaire Başakşehir böyle gol attı. Kupa maçındaki gibi Beşiktaş bugün aynısını kupadan elenmeyi de hak etmemişti. Batshuayi'ye o gün söylemiştim hatta maç oynanırken. Ee, yani santraforları değiştirsen, yani Batshuayi'yi Kayseri'ye versen direkt <laughs> Kayseri Spor santraforunu e, şeye ne o e,
Gavranovic. Beşiktaş'a, Gavranovic'e.
İsviçreli oyuncuyu versen, Gavranovic'i İsviçreli'yi versen bir tane pozisyon geldi gol attı.
Gavranovic'e.
Beşiktaş tur atlayabilirdi. Beşiktaş turu da geçecek bir oyunu hak etti. Bugün de Başakşehir karşısında galip gelecek bir oyunu da hak etti. Ama Beşiktaş takımında şu da var. Yani Önder Hoca yani biraz daha e, oyuncu değişikliklerini daha önce yapabilir. Yani yetmiş beşleri bekliyor o dakikaları. Sonra bu güvenle ilgili yani Güven gol attı, koşuyor, iyi oynuyor, hareketli bir oyuncu. Yani Güven devamlı kenara çıkıyor. Can mesela daha basit oynaması gerekir. Yani bunlara da eğilmesi gerekir. Yani e, altyapıdan gelen e, Önder Hoca e, bir teknik adam. Yani bunu altyapıdan gelirken derken e, kötü manada söylemiyorum. Altını özellikle çizeyim. Oradaki oyuncuların A takıma çıktığında bireysel olarak ne eksikliği olduğunu çok iyi gözlemleyen bir teknik adam olduğunu düşünüyorum. Hem Serdar'la ilgili hem Can gibi oyuncuların e, oyun içinde eksikleri var.
Bunların da gelişmesi lazım. Ama dediğim gibi güven, yani Batshuayi'yi sokmayabilirsin. Batshuayi'nin o görüntüsünden sonra, özellikle hafta içi Kayseri maçındaki görüntüsünden sonra ben olsam bir dakika bile sokmam. Mesela Larin seksen yedide girmesin. Kupa maçında seyrediyorum. Maç ikisi e, Batshuayi ile Larin bir pozisyonda geriye koşmuyor. Larin geriye koşmuyor. Bırakmış Larin sezonu kapatmış. Çıplak gözle bu oyuncuları seyretmek gerekir. Biz burada görüyoruz görsel bir yere kadar. Çıplak gözle seyrettiğinde Larin kupa maçının önünden adam geçiyor, ayağını uzatmıyor. seksen yedinci dakika sözleşme imzalatmıyor. Oynatmayın. Maç, Batshuayi, Chelsea kiralık gidecek. Yani gitsin. Yani oynatma ya, oynat, güveni oynat. Ne çık yani yani Batshuayi'den artık bu saatten sonra ne fayda gelir, ne kafası gider öbür hafta iki tane gol atar. Derler ki ya ne diyorsun hocam sen işte gol attı, o değil. Kupa maçında bakıyorum ciddiyetsiz, duabali buraya bakıyor, buraya pas atma etme, Beşiktaş oraya gol arayacak. Yani e, takımın ritmini, ahengini de bozmamak gerekir. O dengeler bozulursa zaten disiplinsizlik de ortaya çıkar. Ama dediğim gibi e, Önder Hoca'nın biraz oyuncu değişiklikleri, oyunu, oyuncu gelişimine de biraz daha bu kısa sürede dikkat etmesi gerekir. Ama kupa maçı gibi bu maçta da Beşiktaş hem kupadan da tur atlayabilirdi. Bugün de çok rahat da oynadığı oyunla da galip gelebilirdi.
Ee, şimdi tabii Beşiktaş'ın kupadan elenmesi e, Fenerbahçe'de de öyle oldu. Bütün beklenti oraya yönelikti. Bir e, hayal kırıklığı yarattı camiada da, takımda da, futbolcularda da, teknik ekipte de. E, buraya bu anlamda belki sıkıntılı bir e, hazırlanış olmuştur. Onda şüphe yok. Ama e, Reha Hoca'nın söyledikleri örneğin Larin özelinde, Batshuayi özelinde bilemiyorum ama e, Beşiktaş adına daha on hafta olduğu için tehlike bu gözlem eğer gerçekten bu şekildeyse.
Bence yani Güven de imzalamadı. Yani Güven'in de bir sözleşmesi var. Henüz Güven de imzalamadı. Tabii ki burada teknik adamın ve yöneticilerin görüşü önemli. Yani seneye takım yapmaya tabii ki şimdiden başlamaları lazım. Ama bu oyuncular kalacak mı gidecek mi onu da belirlemek lazım. Şimdi Batshuayi atsan atılmaz, satsan satılmaz. on maçta faydalanabilirsin. Yani sana her dakika faydalı olabilecek bir oyuncu. Ama e, kupa maçından sonra iki tane oyuncu, özellikle konuşulan iki tane oyuncuyu kesmesi de biraz da günah keçisi herhalde onları ilan eder gibi oldu. Bana öyle geldi. Tabii ki ben sahada olmadığım için işte disiplinsiz davranışlarını veya laubali davranışlarını için bir şey diyemem. Reha Hoca yakın da orada gördü olayları. Ama yani sahaya çıkan Beşiktaş hakikaten bugün yani o demoralize oluştan sonra Kayseri'deki kupa elin içinde demoralize olduktan sonra yani müthiş toparlamış yani.
İyi toparlamış diyorsun.
Sahada
Bir de iyi oynayarak elendi. Yani kötü oynasan elensen bu kadar
Öyle öyle.
o, onu da söylüyorum.
yani daha büyük özgünlük
Öyle.
Örneğin yedi ilk gole bakıyorsunuz.
olur. Çok iyi oynadığın bir maçta eleniyorsun.
Serdar'ın şanssızlığı ama o Serdar ikinci yarı bir şekilde sahaya döndü. O da çok önemli bir olay.
Yani seyirci genç oyuncu bunu şey yapıyor.
Ben bir görüntü dikkatimi çekti. Atiba devre arasında almış Serdar'ı yanına konuşuyordu.
Evet.
Oraya gösteriyor, orayı gösteriyor.
Diyalog içerisindeydi.
Ha.
Yani hem onu belki motive etmeye hem de tese, ya teselli demeyeyim de yani bir yandan bir yandan pozisyonla eğitim, bir yandan da hadi yani sen bunu yaparsın diyaloğu.
E, eğitiyor. Bir de pozisyon onu söylüyor. Tabii göster e, tabii.
Çok enteresan. Yani birisi otuz dokuz yaşında, Serdar kaç? yirmi mi?
Daha iki bin üçlü, iki bin ikili.
Yani.
Yani bir de
Yani benim de e, aynı görüntüyü, çok özür dilerim. Oynamış olduğum ilk maçlarda Şenol Hoca kaledeydi. Ben de libero oynuyordum. İlk Gençler Birliği'de Ankara'da bir maç var. Favori bizdik tabii ki, çok şeydik. Bir anda maç üç sıfıra geldi. Ben de libero oynuyorum. Şenol Hoca'nın en ark önündeki oyuncuyum falan. Devre arası oldu. Aynı görüntüyü Şenol Hoca benimle yaşadı. Yani sakın maçın skoru seni etkilemesin. Sen yine oyununa devam et gibisinden bir söylem. Ben de e, tabii ki bunu görünce bir anda e, o geldi aklıma ki. Yani gerçekten bir de Necip partneri oldu. Daha mı bir güvensiz olacakmış gibi. Yani e, bir, bir e, şey varken bir anda e, o olay farklılaştı ama ben Serdar'ın evet bazen hatalar ama Okaka ile eşleşmesindeki duruş pozisyonları bence bir stoper için en önemli e, şeydir. Yani e, evet, yani orada sıkıntı yaşadı.
Referans.
O pas hatası olabilir. O belki e, o rakibi görmemiş olabilir ama ben bilmiyorum, belki Reha Hoca da aynı şeye katılabilir. E, eşleşmedeki duruşu e, biraz sıkıntı yarattı.
Onu geldiği zaman söyleyeceğiz. Ben Gökhan Hoca'ya pas atmadan parantez içinde bir şey söyleyeceğim. Burada o maçtan sonra da söyledim. Danimarka Ümit Milli Takım maçı oynadık biz biliyorsun. Yenildik burada. İki tane gol Ender. Serdar'ın pozisyon hatası. Yapacak genç oyuncu canı sağ olsun. Amacım oradakini buraya taşımak değil. Ne biliyor musun? Geliştireceksin Ender.
Tabii tabii.
Antrenmanlar, bireysel antrenmanlar onun için var. Danimarka Ümit Milli Takım maçını yapıyor. Yapacak. Stoper senin söylediği gibi oynadıkça oyun repertuarı gelişir. Ondan sonra hata yapmazsın. İşte iki tane savunma oynayan, hem santrofor hem savunma oynayan iki oyuncu var. Ya burada da dediğim gibi Önder Hoca alacak ekibiyle geliştirecek.